Baba, sen bu sokak hayvanları problemiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Birincisi sokak hayvanları problemi diye bir problem olmadığını düşünüyorum. Çünkü problemin adı sokak hayvanları problemi değil, sokak köpekleri problemi. Kedilerden bir şikayetinin olduğunu duymadım hiç kimsenin. Kedileri de içine koyup sokak köpeklerine karşı haklı tepkiyi etkisizleştirmek, bu tepkiyi canavarlaştırmak doğru değil. Şimdi konuyu dinimiz açısından ele alırsak hiçbir hayvanı sebepsiz yere öldüremez. Bir koyunu, bir keçiyi, bir ineği neden öldürüyoruz biz? Etinden yararlanmak için değil mi? Eğer etinden yararlanmıyor olsaydık onları da öldüremezdik. O zaman kriterimiz, kuralımız ne olmalı? Üstün bir menfaat icabı bir hayvanı öldürebiliriz. İnsanı da öldürüyoruz değil mi? Üstün bir menfaat icabı. İdam cezasında olduğu gibi ibreti alem yani caydırıcılık için insanı da öldürüyoruz. Geçmişte öldürülmüş. Meşru savunma kapsamında ya da askerimize, polisimize yönelmiş bir saldırıda güvenlik güçlerimiz karşı koyup ölçülülük sınırları içinde karşılık verip bir insanı öldürebiliyor. Hatta öldürmediğinde sorumlu oluyor duruma göre. Bir otogarda birini yaralayıp kan kaybından ölmesini bekleyen saldırganı öldürmeyip yaralının hayatını kurtarmadılar diye oradaki polisler sorumlu olmuşlardı. O zaman üstün bir menfaat olduğunda öldürmekten sorumlu tutulamayacağı gibi duruma göre öldürmemekten sorumlu tutulabiliyor insan. Dinimiz hayvan haklarında çok hassas. Kediyi aç bıraktığı için bir kişinin cehenneme gittiği, buna karşın köpeğe ayakkabısıyla su verdiği için çok günahkar bir kadının cennete gittiğiyle ilgili hadis-i şerif var. Yine Peygamber Efendimizin hubbül hırreti minel iman, yani kediyi sevmek imandandır diye hadis-i şerifleri var. Ben de özellikle kedileri, köpekleri de severim de özellikle kedileri çok severim. Sen de biliyorsun.
Evet baba, Pakize en çok sana düşkündü. Sen de en çok ona. Bazen kıskanıyordum bile.
Evet, şimdi sokak köpekleri sorununda üstün bir menfaat var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Hayvanlar içgüdüleriyle hareket ederler. Kendilerinden iri, kendilerinden güçlü şeylerden kaçarlar. Kendilerinden küçük ve zayıf şeyleri kovalarlar. İşte köpekler de böyle yapıyor. Sokaktaki hiçbir köpek bana saldırmıyor. Belki çok kalabalık olduklarında, gece yarısı sokaklar boş olduğunda şöyle bir havlıyorlar uzaktan. Fakat aynı köpekler sana saldırdılar değil mi birkaç kez? Zor kaçtım, kurtuldum dedin. O zaman köpeklerin içgüdülerinde bir problem yok. Normal davranmaları gerektiği gibi davranıyorlar.
Baba, sen